Yepyeni bir Antrel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu Pekka destesiyle oynayacağız ama bu videonun özel bir olayı var. Artık Pekka'yı son defa kullanacağız. Yani bundan sonra Pekka videoları gelmeyecek. Bunun sebebi biliyorsunuz ki önceden bir dengeleme değişikliği gelmişti. Evrimli Pekka artık öldürdüğü kart başına %25 daha az can depolayacaktı. Bu yüzden artık Evrimli Pekka'nın bir olayı kalmadı ama biz son defa Evrimli Pekka ile oynayacağız. Umarım maç kazanabiliriz çünkü dediğim gibi şu an çok güçsüz. Tamam, şimdi ilk rakibimizi bulduk. Şöyle bir bol şans diyelim. Şu GG emojisini atalım ya. Hiç kullanmıyoruz bunu uzun zamandır. Adama da ayıp olacak ama ben kullanmak istedim yani bu emojiyi artık. Doğrudan Pekka'yı göstermek istemiyorum. Tamam, sadece bir öfke atacağımıza balıkçıyı orada tuttum. İnşallah bir vuruş yemeyiz. Yersek de oyuna sövemem şu an çünkü. Hani suç bende olacaktı. Adam da bana aynısı atıyor. İkinciyi de ben atayım, GG demiş olduk. Bak bir daha atmıyor. Bu zeki bir adam demek ki. Rakibimiz bu sefer zorlu. Öpücük atıyor. Ben de şey yapayım, atayım. Evet arkadaşlar, rakiple bizi baş başa bırakır mısınız? Videodan çıkın, biz bir romantik bir ortama girdik şu an. Öpücük möpücük atıyoruz. Şaka yapıyorum lan, çıkmayın. Video bizim ekmek teknemiz. Evet. Şuradan bir balıkçıyla falan, adam beni çok sevdi. Bunun aramızda inşallah bir şeyler geçmez. Evet. Balıkçıyı erken atacağım. Bence beklemiyordur. Evet, adam öpücük atarken korumalarda kilitlersen benden iyisi yok. Ne güzel kahpelik yapmıştım orada. Ah be. Tamam, bir Goblinstein. Şimdi şöyle birazcık şansımızı deneyelim. Bizim Pekka'yı biraz bayağı korudum yani ama umarım benim Pekka bir şeyler yapar derken adamın Pekka'ya bak, bizim tüm kartları kestikten sonra Pekka'yı da öldürdü. Helal olsun vallahi. Bizdeki Pekka da böyle olsa keşke, değil mi? Evet. Ya hadi ben video için Pekka oynuyorum. Be amına koydum. Pekka'nın bir olayı kalmadı ki. Tamam hani bize o kadar öpücük falan atıyorsun. Eyvallah, seviyoruz seni de yani. Neden kullanıyorsun bu kartı be kardeşim ya? Dev Goblin şu an atılmaz. Sadece bir öfke atalım. Kuleye öylesine atıyorum arkadaşlar. Deste dönsün diye. Bombacı zaten vurmayacak. Evet. Şimdi şöyle bir balıkçı. Ondan sonra bir Goblinstein. Bir yandan da atağa çıkmış olalım böylece. Şimdi bu taraftan ne atacağını bilmiyorum. Sol taraftan Dev Goblin'e çıkabilirim duruma göre. Balon bir tane mecburen vuracak tabii. Tamam, biz bu taraftan Evrimli Pekka daha mı iyi olur acaba? Şimdi dondurması da var ya, o yüzden bir tık sıkıntı aslında. Bir koruma bıraksak. Eyvah eyvah. Başımıza gelene bak. Şöyle bir bombacı. Tamam, sıkıntı yok ya. Şöyle bir dev goblin atalım. Tamam. Onları çekeceğim sola doğru da. Ama amına koydum. Neyse. Dua et, en başta o kadar öpücük attın. Aramızda seninle artık bir samimiyet var. Tamam, şöyle bir koruma atalım. Ya elektro ejderha dur lan, dur dur. Allah kahretsin lan, dur. Şimdi arkadaşlar buradan bizi artık Allah kurtarsın. Yapabilecek hiçbir şey yok. Şöyle bir bombacı atalım. Ondan sonra bir oklar atalım. Tamam. Yani olursa olur, olmazsa da çok şey yapmamak lazım. Şöyle bir balıkçı. Artı öfke. Bir şekilde aslında savunduğum gibi de işte atakta yokuz. Anladın mı?
Ah be, çok kötü başlangıç oldu. O kadar öpücük attın şimdi bizi yeniyorsun. İyi oyundu diyelim biz de. Neyse şu an hiç sinirim <laughs> bozulmadı böyle, bilmiyorum. Bir öfke bırakayım buraya. Sonraki maç yeneriz. Zaten evrimli elektro ejderhayla balona yapabileceğim bir şey yok ki. Goblinstein atabiliyorum sadece. Evet. Bir de dondurması var adamın. Onu unuttum bile söylemeyi. Normalde bu saatlerde video çekmiyordum. Saat şu an 12'yi geçti. Ama böyle birden insana bir mutluluk gelir ya böyle gece vakti mesela. Birden böyle bir gaza gelirsin. Ulan dedim ben çok mutluyum, mutsuz olmam lazım. Girip oyun oynayayım, bir video çekeyim. Ha, video çektiğim için mutsuz olmuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Oyuna girdiğim için mutsuz oluyorum yani. Tamam, bir diğer rakibimizi bulalım. Gibson geldi. Ben kesinlikle bu adamı yenerim. Bak isimden her şey kendini belli ediyor. Bol şans diyelim. İyi de bir insansın ama yenileceksin yani. Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi Pekka ile çıkalım. Ya cehennem ejderhası ya barbarları vardır. İkisi birden varsa şeyi tuttuk. Tazıyı. Tazıyı tutarız yani. Sıkıntı olmaz da. Cehennem ejderhası. Ya umarım cehennem ejderhası vardır da şu Goblinstein'e kilitlerim ama barbarlardan çok şüphelendiğim için de deneyeceğim. Hemen bir özellikle basabilirim. Duruma göre bakacağız. Eyvah eyvah, bak bu olmadı. Basalım özellik. Gene de barbarlar gelebileceğini düşünüyorum çünkü. Pekka bir tane vurdurur mu lan o sana? Helal. Eyvah. Şimdi işte. Ne oluyor lan? Lan ipnelik yapma adam. Eyvah eyvah. Tamam şöyle bir dev goblin atalım. Şöyle bir oklar. Ama ben çok sıkıntı yaşıyorum ya şu an. Tamam. Enayiyi çekelim biraz geri de. Bir de dondurma atsa ne gülerdik değil mi? Şaka yapıyorum. Şaka o kadar da değil tabii de. Heh, bunu en azından ortadan boş bir iksir bastı da. Arkadaşlar kârda olduğumuza bakmayın. Eşleşme yani söyleyecek çok bir şey yok eşleşme için. İnşallah iki maç üst üste yenilmeyiz lan. Videodayız bir de şu an ya. Hiç kabul edemiyorum. Neyine seviniyorsun lan amcık? Neyini seviniyorsun? Tazı attın. Cehennem ejderhası atıyorsun ipne. Evrimli barbar koyuyorsun. Yapma ya, sevinme bir de. Bir balıkçı atalım. Arkadan tazıyla çıkacak ipne zaten. Bu belli bir şey. Bunun oyun tarzında ne olacak? Şimdi. Tamam hemen bir ne var ne yok şimdi basacağız arkadaşlar. Zaten evrimli barbar geleceği belli. Tamam o da olur. Yapacak bir şey yok. Ben bir tarafı almayı deneyeceğim burada. Balona karşı hiçbir savunma kartım yok. Sadece Goblinstein var. Şimdi. Abi ne yapsak ayrı bir olay yani. PK atsak savunursa mahvolduk. Direkt 3 taş. Nasıl atsam acaba? Tamam şöyle atayım ya. Şöyle atayım, yapacak bir şey yok. Tamam. Ben hemen şöyle bir PK. Yok abi gitti bu maç. Allah kahretsin. Tamam şöyle bir kurtarmayacak tabii de.
Ama niye ağlıyorsun şimdi? Neden ama şimdi orospu çocukluğu yapıyorsun? Tazı atıp arkasına cehennem ejderhası atıp neden orospu çocukluğu yapıyorsun? Şimdi ben senin bulup ananı siksem sana bir kardeş gelse üzülür müsün? Pardon, üzülmez misin? Şimdi mirasını bölüveririm orospu çocuğu, bak beni zorlama. Tamam mı? Sen at tazını arkadan onu barbar at, şey yap, cehennem ejderhası at, öyle devam et. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Şöyle bol şans diyelim. Bu arada desteği değiştirdim arkadaşlar. Çünkü Dev Goblin'le olacak gibi değildi. Dev Goblin evrimi hala güçlü ama karşımıza sürekli balon geldiği için koç binicili desteğe geçmeye karar verdim. Yoksa balona bir şey yapamıyoruz. Bu destede bile balonu tutmak zor ama en azından bir fırsatımız var. Bir elimizde kart bulunuyor. Tamam, şöyle sağ taraftan bir koç binici. Okları atmayacağım. Duruma göre öfkeyi sonradan ekleyebiliriz fişekçiyi öldürmemiz için. Tamam. Gene balon destesi değil mi? Balıkçı atacağım. Bunu atmayacağım. Çünkü balon atmayabilir artık. Çok iksir harcadı ya. Ana kuleyi oradan açar mı acaba? Tamam, ucu ucuna açtı. İkinciyi vurma. Sövebilirim. Sövebilirim. Vurma ikinciyi. Tamam. Ya bu balon bilmiyorum, bu kadar da kullanım oranı yok. Şimdi bu Royal App sitesinden görebiliyoruz en popüler desteleri. Hiç orada balonlu bir deste bile yok. Bu neden benim karşıma bu kadar geliyor ki? Hani nedir mesela bunun çözümü? Oduncu atıyor, dondurma atıyor. Balon da vardır. Pekka balon oynuyor belli ki. Tam ibne destesi. Zaten videoya ilk iki maç yenilerek başladık. Ondan sonra da çok maç kaybettik de kupayı toparlayana kadar bari videoyu kapatayım dedim. Saate bakın yani 2:24 saat. Videoya başladığımda 12 falandı. Burada bir şey çıkmaz arkadaşlar. O elektro ejderhaya hiçbir çözümümüz yok. Ondan sonra da evrimli elektro ejderhaya falan da bir çözümümüz olmayacak zaten. Tamam. Şöyle bir koç binici. Tamam, mecburen böyle bir savunma yapacağız. Başka da fırsatımız olmayacak burada. Dondurma tekrardan atmaz herhalde artık ama atsa da atmasa da benim için bir anlamı kalmadı zaten. Şöyle bir öfke basalım. Şuradan vuracağımız hasarı vuralım bari, ne yapalım. Yani geri dönüşünü şimdilik aldık ama elektro ejderhaya gördüğünüz gibi yapabileceğim hiçbir şeyim yok. Bravo lan. Küçük kart neydi bunun adı? Bu arkadaki profesör deniyor değil mi arkadakine? Bravo, öldürdün ya bir canlı oduncuyu, bir canlı. Evet. Hani söylemek istedim yani. Tamam, bir PK ile çıkalım. Adam belli ki atak yapmayacak. Oynamaya gelmemiş belli ki. Şimdi bombacıyı da bu taraftan atalım. Evrimli elektro ejderhayı bu tarafa harcarsa eğer savunmayı buradan rahat yaparım diye düşündüğüm için bu şekilde oynuyorum. Bir koç binicisi şu şekilde. Tamam, bu fena olmadı en azından. Şöyle bir balıkçı, bir korumalar. Koç binicime umarım vurmaz. Çok güzel. Ah, çok gereksiz bir dondurma. Şöyle bir Goblinstein'ı bırakalım. Sonrasında buradan balon atağına gelemesin. Sol taraftan gelebilir. Biz de sağ tarafa alırız bunun karşılığında. Şöyle bir bombacı atsak. Tamam, bir koç binici o zaman. Bir öfke. Pekka'nın kolu çok uzun ama. Eyvah. Tamam, şöyle bir balıkçı. Fişekçi çekmeyeceğini biliyorum zaten de şöyle savunmamızı güçlendirelim. Tamam, onu savunduktan sonra bir balon atağını durdurmayı deneyelim en azından.
Bir oklar atalım. Yoksa durmayacak orospu çocuğu. Evet, gerçekten durmayacak. Tekrardan şöyle bir bombacı. Üf, çok zorlandık be burada. Öfkeyi kuleye atalım. Tamam, Goblinstein'i ikiye bölelim, özelliğini basıp elektro ejderhaya zarar vermeyi deneriz orada en azından. Bol şans mı? Ne şansı orospu çocuğu, sen oynadığın desenin galiba farkında değilsin. Tamam, şöyle bir şunu durdurmayı deneyelim. Şöyle bir oklar atsak. Elektro ejderha şu an bizim elemanı görmediydi ama bir önemi kalmadı değil mi? Artık bir dondurma atağında. Ya bak. Bir koç binici atalım da. Şöyle bir öfke. Allah aşkına git vur ya. Ha şükürler olsun ya. Ne eyvah lan orospu çocuğu. Yenildiğin desteğe bak. Ne eyvah. Bravo diyeceksin. İtiraf edeceksin. Senin dilinden duyacağım onu. Bir de amına kodumun iplesi. Hani böyle sanki şansa yenmişiz gibi. Eyvah. Eyvah. Gerçekten şurada küfretmemek için dura dura konuşuyorum. Gerçekten küfretmemek için böyle dura dura konuşuyorum. Çünkü sonrasında sansürlerken böyle çok iş çıkıyor yani. Ya şu desteği oynayacak sana hayat ne yaşattı lan? Kimse sevmiyor bu hayatı, hani biz de sevmiyoruz ama hani bu kadar böyle gidip de bari ipne olalım, top olalım,
Şimdiye kadar iyi olduk, elimize ne geçti? Tombul taslak. Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önünde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
göt veren olalım deyip de gidip böyle evrimli elektro ejderha, balon Pekka, böyle tüm bu ipne kartları bir arada toplamıyoruz ya. Ha Pekka ipne kartı olmayabilir ama yanındakilerle birleşince, anlatabiliyor muyum? O kadar böyle ağır bir deste yapmış ki. Desteğe bak, Allah kahretsin ya. Gerçekten. Karşımıza balon gelmeyen bir el yok.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Tutamayacağız ya balonu hani. O yüzden atıp atıp duruyor. Çok garip. Evet arkadaşlar, son anti rakibimizi de bulduk. Şöyle bir bol şans diyerek başlayalım artık. Aslında kart olarak ne attığımızın bir önemi yok. Adam ona göre oynayacaktır zaten elinde bize anti kartlar olacağı için ama bir gene de beklemekte fayda var. Hani oyun başı hata yapmakla oyun ortasında hata yapmak illaki fark eder çünkü. Oynamayacaksın mı Nork? Ha işte buyur. Tamam, Pekka'yı soldan çıkalım. Balıkçıyla falan önüne gelen bir dev goblini sonrasında çekebiliriz. Aslında korumaların dönmesi lazımdı bizim için ama o da dönmedi. Goblinstein bizi burada kurtarmayacaktır. Balıkçı belki duruma göre kurtarabilir, iş yapabilir. Önüne bir kart gelip gelmeyeceği çok önemli. Tamam, şöyle bir oynayalım orayı. Bunu çektikten sonra bir Goblinstein atalım. Güzel. Kıvılcım orada dondurdu. İyi bari. Tamam, çok iyi. Sağ taraftan oynayabiliriz burada. Kartlarımız birikti. Güzel çıkabiliriz. Kartlarımız birikti de bir elektroya tuttu adam. Ah ulan ah.
Ha dilime çok söz geliyor da bir şey demiyorum işte ben. Ha şu bak tipe bak. Bir de vururken böyle aptal aptal ses çıkartması beni ayar ediyor. Zap. Nedir mesela çarpma demek? İşte çarpma diye mi bağırıyorsun orada mesela? Ya ne böyle amcık amcık hareket yapıyorsun? Amacın ne lan? Ya ne siktir boktan bir oyun gerçekten. Buradan kuzenimin de amına koyayım. Nereden başlattın bizi böyle bir oyuna ya? Kendisi gitti herifin İngilizce kursuna bilmem neye. Ondan sonra spora mipora gitti. Bize şu oyuna musallat etti. Hala belasını vurdu. Hala fitnesini çekiyoruz. Gerçekten yazık günah be kardeşim ya. Balıkçı var mı bir şunu falan çek? Yok. Boş ver. Tamam. Aferin. Aferin oğluma. Bu geri zekalılık herhalde genetik geçmiyor. Tamam. En azından Kıvılcım'ı öldürdük. Hala hasar olarak önde olmamız da büyük bir mucize. Arkadan çık ya. Hadi bekleme. Arkadan çık bakalım sen. Biz de bombacı atalım. Evrimlisi dönsün. Bir de böyle hani ipne ipne desteler oynuyorlar ya. İyice çıldırıyorum. Şimdi 3x'e kalmadan bunu yenmeyi istiyorum ama elimden de çok gelebilecek bir şey yok gibi sanki. Şimdi tamam şöyle bir koç biniciyi soldan çıkalım. Çok bekledik orada fark ettim. Şöyle bir Goblinstein. Pekka ile beraber vurabilir. Biz balıkçıyla durumu toparlamayı deneyeceğiz sonrasında zaten. Amacımız da bu. Tamam güzel. Şöyle bir balıkçı. Şöyle bir oklar. Bizim şampiyon kart neden öyle yaptın lan? Tamam şöyle bir Pekka atalım biz. Olmayacak çünkü. Hani çok sıkıntı yaşıyorum. Kıvılcım atıp atmaması önemli. Tamam biz şuradan bravo diyelim. Şimdi ananı laciverde boyadım. İt oğlu it. Şimdi ananı laciverde boyadım. Dev Goblin'i daha tutturamıyorsun ama nihai şampiyonu Supercell ekipçiğinin o gariban o ezik ekip var ya o arka planda. O Haçlı ordusu gibi orada arka planda bekleyen o ibneler var ya. Onun sayesinde nihai şampiyona çıkıyorsunuz lan. Onun sayesinde nihai şampiyona çıkıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şu beğenilerimizi lütfen atalım. Beğeni atmayı unutmayalım. Bakın video çekmeye 12 gibi başladık. Herhalde videonun başında göstermiştim. Saat 2.30 oldu. Hala videoyu çekiyoruz. Daha bunun editlenmesi, yüklenmesi var. Hani şu emeğimizin karşılığı olarak para istemiyorum, pul istemiyorum. Tek istediğim bir şey var. Bu da sizin çok rahat böyle ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz bir şey. Beğeniye basın. Yorum atmak istiyorsanız atabilirsiniz. İstemiyorsanız atmayın. Ama sadece en azından şu beğeniye basın da şu lanet oyunu çektiğimize değsin yani. Evet arkadaşlar destemizi gördünüz. Zaten bir şey fark etmişsinizdir. Evrimli Pekka o kadar nerf yemiş ki hiç böyle evrimli Pekka ile maçı çevirdiğimiz bir an olmadı bile. Yani o yüzden artık evrimli Pekka oynanmaz. Gidip de evrim yatırımınızı bundan sonra Pekka'ya yapmayın diyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.